Ömer radıyallahu anh, müminlerin halifesi Ömer işaret etti ve dedi ki Habbab kalk ve bize İslam davetini taşırken maruz kaldığın sıkıntılardan biraz anlat. Tabi böyle deyince meclis sohbetinde halkasında bulunanlar Habbab'ın kalkıp çektiği eziyetleri anlatmasını beklerken Habbab İbni Eret üzerindeki gömleği çıkardı. Sadece sohbet halkasının ortasında sadrını ve zahrını Hazirun'a gösterdi dostlar. Çok manidar. Herkes Habbab İbni Eret radıyallahu anh'ın İslam davası uğrunda nasıl eziyetler çektiğini anlatmasını beklerken Habbab İbni Eret Ömer'in talebi üzerine ayağa kalktı, gömleğini sıyırdı ve Hazirun'a sadrını ve zahrını gösterdi. Sonra müminlerin emiri Ömer eliyle işaret ederek dedi ki bakınız gençler, İslam daveti uğrunda bu kadar yıpranmış başka bir sırt, başka bir sadır görmedim ben. İslam daveti uğrunda, İslam davetini taşırken bu kadar eziyete maruz kalmış başka bir sırt görmedim ben. Niçin böyle bir ifade kullanmıştı Ömer? Hemen söyleyeyim. Çünkü Habbab İbni Eret sırtı, zahrı İslam davetini taşırken bunun uğrunda kızgın demirlerle dağlanmıştı kardeşlerim. Öyle dağlanmıştı ki rivayetlerde İbnül Esir'in Ustul Gâbesinde geçiyor. Bir kuş kolaylıkla sırtında dağlanmış olan o yaralardan su içebilirdi diyor. Subhanallah. Düşünebiliyor musunuz? Sonrasında yine Ömer söz aldı ve dedi ki ey gençler, evet İslam bugünlere geldi. İslam zafer günlerine erişti elhamdülillah. Ama böyle yiğitlerin sırtıyla geldi bugünlere. Evet İslam zaferlere ulaştı. İslam la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sancağını Hayber'e dikti. Hatta yerin altında 7 kat yerin altına hazinelerini saklayan Kisra bin Hürmüz'ün kalesine İslam sancağı dikildi elhamdülillah. Evet İslam ta binlerce kilometre ötelere gitti. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhid sancağını dikti biiznillah. Ama Hazreti Ömer'in tabiriyle evet biz bugünlere nail olduk hamdolsun ama böyle yiğitlerin sırtıyla, bunların çektiği eziyetlerle, yani o süreçleri kastediyor aslında müminlerin halifesi Ömer radıyallahu anh.